Bugün arkadaşlar sizlerle hayır tabii ki demiyoruz arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz gibi bundayız. Böyle bir oyundayız. Ben bu oyunu yükledim arkadaşlar. Durun bir dakika şöyle. Ben bu oyunu arkadaşlar yükledim. Ve bir 3 gün oldu. Motora falan level atladım falan. Arkadaşlar bir 3 gün oldu bu oyunu yükledim. İlk motorum buydu. Böyle fıs bir motordu. Ben bunu sevmedim. Sonra bunu aldım. Böyle bir tane. Sonra bunu aldım. Sonra bunu aldım. Sonra da bunu aldım. Mordu, ben boyattırdım arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber biraz sonsuzda oynayalım. Sonsuzluk gideceğiz. Çöl yerini falan her şeyi açtım arkadaşlar. Arkadaşlar bunların hepsini açtım. Oyun arkadaşlar müp arkadaşlar. Ön kaldırma bile aldım arkadaşlar. Şöyle bas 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 bas. Ama arkadaşlar size açıklamada bırakacağım arkadaşlar oyun linkini. Oradan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ya öf, hemen de çarpıyorsun. Çarpmadan çok yapamıyorum arkadaşlar. Çarpmamam lazım benim ya. Baksana dönmüyor motor, niye dönmüyor ya? Arkadaşlar kanalıma abone olan ve abone olan kullanıcılara kanallarını tanıtacağım arkadaşlar. Kanal tanıtma videoları da gelecek arkadaşlar. Şöyle ön kaldıracağım. Whee! Arkadaşlar bu 8. seviyede açılıyor. 8. seviye olursanız ön kaldırmayı da alabiliyorsunuz. Yani oyun hep şöyle dönemiyorum ya. Ben videodayım diye dönemiyorum. Ya dön işte ya. Dön lan, dur dön lan, dön oğlum dön. Heh. Dur, videonu biliyorum. Ama ne yapman gerekiyor? Kanala abone olman ve videoyu like atman gerekiyor. Eğer bu serilerin devamını istiyorsan Ahmet kanalına abone ol ve like at. Gördüğünüz gibi aşağıdan kanalıma abone olup ve şu bildirimlerin tümünü açmanız gerekiyor. Eğer yaparsanız siz de artık bizdensiniz demektir. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun adı bu ve oynaya basarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse oyunumuza devam edelim. Hemen biz de oynaya tıklayalım. Evet, başla. Arkadaşlar dönmediği için birazdan başka videolar izleyeceğiz. Motor dönmüyor çünkü. Bak ya, kaza yaptık hemen de ya. Öf. Neyse arkadaşlar biz başka videolar izlemeye geçelim en iyisi ya. Dönmüyor bence. Neyse yanımızına geçelim. Eğer bu tarz videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.